Aşağıda verilen çiftlerden hangisinin madde miktarları eşit değildir diye sorulmuş. Hemen A şıkkına bakalım. 32 AKB diyor. Bir tane O2 diyor. Burada dikkat edin arkadaşlar, 1 mol demedi. Bir tane dedi. Dolayısıyla AKB kullanılması normal. Peki O2 ne oluyor? 2 çarpı 16'dan 32 yapıyor. 32 AKB ifadesinde bir sıkıntı yok. B şıkkına bakalım. 1 mol SO2 diyor arkadaşlar. Şu kısma bakıp burayı ona göre belirleyin. Mesela 1 mol SO2 yani kükürt dioksit. Burada arkadaşlar kükürt 32, 2 çarpı 16 da oksijenden gelir. Yani 32 de oradan geldi. Toplam 64 yaptı. Ve 1 mol dediği için 64 gram dememiz gerekiyor. Bakın 64 gram. Peki 64 çarpı Na AKB ne yapıyordu? Bu da 64 gram demekti. Nasıl anlayacağız bunu? Bakın gramı AKB'ye çevirirken ne demiştik arkadaşlar? Avogadro sayısıyla çarpılır. Zaten bakın 64 çarpı Avogadro sayısı. O yüzden ikisi birbirine eşit çıkıyor. Burası da doğru. C şıkkında normal koşullarda demiş 11.2 litre oksijen 0.5 mol oksijendir diyor. Zaten 11.2'yi bakın mole çevirirken N eşittir 11.2 bölü 22,4 diyorduk. Bu da 0.5 mole denk geliyor. Zaten burada da öyle demiş. O yüzden burada da bir problem yok. D şıkkına bakalım. 16 bölü Na gram diyor. Burada şunu hatırlıyoruz arkadaşlar. Eğer gramı AKB'ye çeviriyorsak Avogadro sayısıyla çarpıyorduk. Üstteki örnekte olduğu gibi. Eğer AKB'yi grama çeviriyorsak Avogadro sayısına böleceğiz. Zaten burada bir tane demiş. Doğru. O zaman AKB türünden yazabiliriz bunu. 16 AKB diyebiliriz. Ama burada sıkıntı şu O2'den kaynaklı arkadaşlar. O2 olduğu için 2 çarpı 16 dememiz gerekiyor. 32 demesi gerekiyordu buraya. Yani ya 32 AKB diyeceksiniz. Çünkü bir tane demiş. Ya da bunu grama çevirip 32 bölü Na gram dememiz gerekiyor. Burada gram ifadesi doğru. Avogadro sayısına da bölmüş doğru. Ama şu kısmı arkadaşlar yanlış yazmış. Doğrusu 32 olacaktı. O yüzden cevabımız D şıkkı yanlıştır olacak. Hemen E'ye de bakalım. 32 gram oksijen Na bölü 2 tane SO2 diyor. Şimdi Avogadro sayısını 2'ye bölüyorsanız mol sayımızı da 2'ye bölmüş olursunuz arkadaşlar. Çünkü Na tane 1 mol demek. 1 bölü 2'den 0.5 mol yapıyor. Burada kükürt dioksit arkadaşlar ne kadar oksijen içerir? Hemen şöyle bakalım. Bu arada pardon oksijen sayısını demiyor. 32 gram O2 şu kadar oksijen. Ha, şuradan arkadaşlar zaten 32 bölü 32'den 1 mol oksijen yapacaktır. Biz zaten bunu da 0.5 mol bulmuştuk. 2 tane oksijen var. 2 çarpı 0.5'ten bakın oksijen miktarımız yine 1 mol geliyor. Dolayısıyla eşitlik var mı? Var. O yüzden bunda da bir problem yok. Cevabımız D şıkkı olacak.